Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nişastalı un kurabiyesi yapacağız. Malzemelerimiz iki yüz elli gram tereyağı veyahut da margarin. Ben tereyağı kullandım. Bir tane yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı da nişastayı katıyoruz. İçine bir pakette vanilya ekliyoruz. Hepsini yoğuruyoruz öncelikle. E, margarinimiz oda sıcaklığında olursa sizin e, yoğurmanız daha kolay olacaktır. E, daha sonra birazcık erime haline geldikten sonra üç buçuk su bardağı kadar un ekliyoruz. E, unu yavaş yavaş da ekleyebilirsiniz. E, bu ölçü ideal oluyor. Daha sonra bir paket e, kabartma tozu ekliyoruz ve hepsini yoğuruyoruz. Hepsi birleşene kadar bu işleme devam ediyoruz. Evet, hepsi birleştikten sonra şekil almaya hazır. Şu anda gördüğünüz gibi. Evet, tepsimizi alıyoruz ve içerisine bu şekilde ceviz büyüklüğünde yuvarlayıp koyuyoruz. Yaklaşık yirmi tane e, un kurabiyemiz olacak bu ölçüde. Daha sonra e, yüz seksen derece önceden ısıttığım fırına koyuyorum. Benim fırınım için yüz seksen derece idealdi. Kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Altları kızarınca pişmiş olacaktır. Fırından çıkarıyoruz ve dinlendiriyoruz. Daha sonra üzerine pudra şekeri gezdiriyoruz. Yemeğe hazır oluyor. Enfes, ağızda dağılıyor. Çok lezzetli. Tavsiye ediyorum yapmanızı. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.